Selamlar dostlar. Yeni bir gün, yeni bir çekilişle karşınızdayız. Bugünün 10.09.2023 tarihinde başlayan çekilişimin yine şartları, koşulları aynı. Açıklamalar linkini okuyaraktan siz de bu tarz skinlere sahip olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Videoya başlamadan önce tartışmamız gereken çok önemli bir konu var. Egeciğim nereye gidiyorsun <laughs> buraya gel.
Geliyorum abi.
Şimdi elimizde bir hesap vardı. E-postasını unutulabilir. Anlayışla karşılıyorum. Bana açıklar mısınız? Adam telefon hattını nasıl kaybetmiş?
<chuckles> Abi biz de şaşırdık onu. Geldi dedi bize inanmadık şahsen. Dedi ben oyunu bırakıyorum dedi.
Evet.
Alın dedi size şöyle bir hesap veriyorum dedi. Kullanırsınız dedi ama mailiyle
Buraya kadar her şey. Ya hattın bayisine gidip o hattın yedeğini çıkartmak bu kadar zor değil diye ben tahmin ediyorum ya.
ama
Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu haritada bir kere bile ilk el A gelen yok.
Alo.
Hepsi B.
Bakayım, merhaba.
güzel.
Ben ne dedim? Şu haritadan bakıyorum şu anda. Ben ne söyledim?
Aa, vuramadım vuramadım. Fake, dikkat et.
Çıkmadı. Yalan söyleme.
Bence A döndüler.
Dönecekler oğlum, ne yapacak?
Bir düşman kaldı.
B dönme olasılığı yüzde kaç?
Bilmem. Sen B'ye git, ben A'ya gideyim hadi.
Sen B'ye gidiyorsun şu an.
Ama niye hepiniz B'ye gidiyorsunuz?
<laughs> Malum soru soruldu, evet.
Ben senin için kendimi feda etmiştim oysa. Değil mi Nesquik?
Aşkına kul Nesquik? <laughs> Ya çok afilli söz söyleyecektim, ağzıma tıktı ya. O kadar tek at sen.
Bana bak, yerlere bakıyor.
Neon'u nasıl geçtim ben? Patladık bu arada.
Sevmiyor onu, sevmiyor.
Tövbeler olsun, o ne ya?
Ay, ben Şerif oynayacağım.
Ben seni mutelemeyi unuttum oyun içi.
Aynen.
Oyun içi birbirimizi mutelemeyi unuttuk.
<chuckles>
Evet, adamı vuruşuma pat.
Patladın mı?
Nereye?
<laughs> Kime?
Adam yok ya. A'lar değil mi? Onu alabilir miyim?
Alamayabilirsin.
Bağırma.
Site içi. Vurdun. Vurdun.
<laughs>
Mal. Neon hayatım solunda var.
Tamam aşko.
Vandal aldın, ele aldın bu arada. Gerek kalmadı. Bak ben ne dedim? Vandal aldın, ele aldın dedim. Düşman öldüreceğim diye bir şey söyledim mi?
Nesquik aldı ya eli Nesquik'im.
Burada çok değişik aşk hikayeleri dönüyor Ege. Biz bence çıkalım gidelim ya.
Kanka benim 6 yıllık ilişkim bitti. Beni artık daha...
Nereden bitti?
Şimdi 6 yıllık ilişkim derken konuşma tarzından anladığım kadarıyla bu kişiye erkek olma olasılığı %80 şu an benim gözümde.
Nasıl mı? Kız lan kız. Kızı tıp fakültesini kazandırdım. Oturdum ona lise konularını anlattım. Ta üniversitedeyken. Çıktı. Korona çıktı amına koyayım. Koronada oturdum tıp derslerine çalıştım günde 8 saat. Onları not ortalamasını yükselttim. Canım çıktı. Kızı depremden kurtardım lan ben Hatay'da.
Ay.
Ben bunun üstüne bir tane yakıyorum.
Ondan sonra gidip Eren ben başkasından hoşlanıyorum.
Anam.
Ama intikamını aldım. Özellikle ayaklarından vurarak aldım bu arada fark ettiysen.
Ben o ara ölmekle uğraşıyordum, fark edemedim. Abi Neon'u izliyorum da bir şey yapmaya çalışıyor, anlamadım.
Bir düşman kaldı. İşimize bakalım.
Yavaş İbrahim.
Çözdüm ki, çözdüm ki, çözdüm ki, çözdüm ki, çözdüm ki, <laughs> çözdüm ki, atırdım çözdüm psikopat. O inanmıyor. Ben yaktım dedim bak. O inanmıyor. O mal.
Kendimi kanıtlama çabam o kadar yok ama bak sadece Google'ı aç, isim soy isim yazacaksın.
Tarek gitti.
Sıradaki gelsin.
Hala bekliyorum.
Çok kesinlikle gel gidebilirsin.
Bir işaret. Karanlık çöküyor.
Niye Google'da aratıyorsun şimdi, onu anlamadım.
Google'da aratmak komik yani şey. Niye lan
3 gece bir böyle Spike ağrı düştü.
ya kazayla düşürdük kanka.
Şaka yapıyorsun.
Ya sen Ege'nin lafına niye bakıyorsun? Mal. O bilmez ki aşk hikayesi. Öldün aga.
Gel sen ne anlar amına kodum ne değil mi?
Ne amına koy. Ulan benim adım da Ege.
Ha pardon.
<laughs> Şaka yapmıyorum. Adam moderatörüm amına koyayım. Hakikaten Ege. 4 tane moderatörüm var. 4'ünün de adı Ege. Ana lan Phoenix ölüyor amına koyayım.
Gebersin.
Konuşurken <laughs> bir şey atladı Phoenix'in üstüne.
Dedim ben öldüm ya, gebersin.
C at C.
Nesquik çok konuşkan.
Sorma sorma. Hiç susmadı maçın başından beri.
Nesquik'i kınıyoruz.
Nesquik az, biraz az konuş da biz de konuşalım be. Birbirimizi duyamıyoruz kanka.
Tamam ben inandım abi.
Sen neye inandın oğlum?
Ete bakmıyorsun abi sen. Haklısın.
Reis dedim ama Killjoy demedim.
Aha.
Bu sana diyorum bak, bu bizim Jizo mal. Adamın nickini ben koydum, ben kendim söyleyemiyorum amına koyayım. Solda solda gidiyor, kaçıyor kaçıyor.
Japon çar.
Aldım kanka.
Helal kanka, ağzındaki sigarayı çıkar da konuş.
Ağzımda cağara var tamam mı?
Ağzındaki sigarayı çıkar öyle konuş.
Ağzımda cağara var, bir sakatlık çıkacak. Ha, arkandan öldürüyor.
<laughs> Nasıl blokladın?
Bunun arkanda olduğundan.
Ağzına şunu şunu. Yapşım yapşım.
Ne yapacaksın?
Şap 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 şap. Bana da var ya. Bırak.
Gel kardeşim gel gel.
Şimdi benim bir tane bundanım var. Sen de bundanım var.
İki kişi A site'da.
Lan ben gireyim. Nesquik.
Geri silah inceliyor kanka. Neredesin?
Neden acaba?
Bence gayet güzel.
Ben A'ya kuruyorum bu arada.
Ne böyle ya?
Spike kuruldu.
İmdat!
Ne imdat, ne imdat?
Ayımda sıra.
Peki kanka.
88.
Bu yediğin headshot'tan sonra bak şurada F5'e basıp çıkmamız yok mu?
Evet hayır o bende F1 ile F2.
Bende yok.
Şey misin? CS'den mi geldin?
Evet. F2'ye mi basayım F1'e mi?
F1'e bas.
Evet o F2'deydi.
İnanmıyorum sana F2'de olduğunu bu arada. Yalancı.
<laughs>
F1'de evet var, F2'de hayır var. İnanmıyorum.
Haklısın.
Bana haksız mısın diyorsun yani.
Evet sen haksızsın. Senin F1'inde evet var, F2'inde hayır.
Nasıl ya? Biri öldü.
Daha gilim çalındı. Normal.
Sarmal bomba yolda. Sarmal neredesin? Biri işaretlendi.
F2 vuracaktı deli.
Anam.
Birini buldum.
O bayağı kör şu an ha. Reis.
Aa, Rez nerede?
Ben de onu merak ediyorum. Reis nerede?
Bizde Rez mi?
Yok mu?
Var mı?
Kazandık.
E maç bitti.
Kazandık la.
Maç bitti, hızlı maç.
Evet.
Abi adamlar bizi ipte sallandırıyor hala o Ne güzel ipte sallanıyoruz işte.
Kim? Çok motora gidiyor abi. Çok sallanmayalım.
Adamlar bizi ipte sallandırıyor. Böyle olmaz. Zıplayamadım. Ve gördüm ki zıplayamadı.
Zıplayamadım.
Başaramadık abi.
Ya biz tren yapacaktık, adamlar yok. İyi gördüm.
Rezalet.
<laughs> Ne olmadı ki?
Ne oldu? Spike alıp gelsiniz. Kur Reyna, kur Reyna, kur Spike'ı.
Spike bizim base'e düştü yalnız.
Ben AB'ye kuracağım Spike, bekle abi.
Seni izliyorum.
Kuracağım şimdi. Olmuyor değil mi?
<laughs> Oğlum Jet çok komik öldü ya. İpte sallanıp baktım önümden bir jet gidiyor. <laughs> Onu beklemiyordum ben orada.
Ben aldım. Ben abi.
Ölüyoruz amına koyayım, sen yoksun.
Ben buradayım.
Zıplayamadım ben daha da gittim.
Jacob şey dedi, duydun mu abi?
Diğer ben
Ben anlamadım. Bu zaman Valorant klonlanmayı buldu. İki tane var. Sen neredesin?
Ben bir de pus.
Senden de var abi bir tane.
Evet.
Bana geliyor.
<laughs> Nasıl geliyor bu buraya?
Jet vuracaksın inşallah.
Yardım edin. Gitti buraya.
Allah'ım.
Ne oluyor lan? He? Anasını da.
Solda.
Geldi. <laughs> Yakuza ne oldu? Bir şey geliyor. <laughs>
Ben de söyledim ya. Kaya ey adlı arkadaş.
Ah, gözümden yaş geldi. Gekko da şaşırdı amına koyayım. Böyle ipten bir şey geliyor.
Rüyacı sustu.
Gerizekalı. <laughs> Gel gel asayte uyku sallayacağım gel.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Arka gelecek bence.
Süper kahraman inişi. Dizüstü inmek zordur bak.
Şaka yapıyoruz. Ay! Sal beni.
Seni bulacağım. Ayakta kalan son oyun.
Aa!
Öldün.
Öldüm.
<laughs> Bu nasıl oldu bu arada?
Abi.
Oğlum 3 lira bana <laughs> üstüne atıyor.